Devletinize, bayrağınıza sahip çıkın. Tüm ailenle bu felsefeden asla taviz vermeden devam edeceğimize and içiyoruz. Erdemoğlu ailesi adına hepinize teşekkür eder, saygılar sunuyorum.
Hayata geçirdiği projelerle ve özellikle yaptığı hayır işleri ve hasene, hasenat ile geride hoş bir sada bırakarak iki bin altı yılında ebedi aleme göç eden Erdemoğlu Holding kurucusu değerli büyüğümüz merhum Mehmet Erdemoğlu'nu ebediyete intikalinin on sekizinci sene-i devriyesinde anmak üzere kabri başında toplanmış bulunmaktayız. Bütün gönül dostlarımıza hoş geldiniz diyerek sizleri selamlıyor ve konuşmasını yapmak üzere sözü Erdemoğlu Holding Yönetim Kurulu Başkanı Sayın İbrahim Erdemoğlu'na bırakıyoruz efendim. Buyurun lütfen.
Sevgili babacığım, yine tüm ailemle, akrabalarımla, hemşerilerimle ve dostlarımla, sevenlerimle huzurundayız. Bize öğrettiğin yaşam ilkesinden ve insana saygılı olma felsefesinden asla taviz vermeden